Hidrojel denen bir ürün var. Diz eklem aralığından hiç emilmeyen, dolayısıyla çok uzun süreler eklemi rahatlatacağı söylenen bir ürün. Bazı hastalar gerçekten çok iyi sonuç almakla birlikte bazı hastalar da yeterli fayda görmediklerini bildirebiliyorlar. Çok nadiren daha rahatsız olan hastalar da olabiliyor. Sonuçta emilmeyen yabancı bir madde. Bu arada hidrojel sadece son evredeki hastalar için uygulanmalı ve mümkünse ameliyat olamayacak hastalarda uygulanmalı. Çünkü ameliyat süresini bir miktar da uzatabiliyor. Ameliyat olmasına engel değil ama dolayısıyla başka çare bulamayan insanlar için önerilebilir hidrojel. Yani tam bir kurtuluş gibi bahsedilemez bu ürün için. Diz anjiyosu ne? Diz anjiyosu bu bahsettiğim yöntemler içerisinde protez dışında ağrıyı en iyi geçiren yöntemlerden birisi. Bilimsel çalışmalarla ispatlanmış bu. Biz de iki yüz ellinin üzerinde hastada bunu uygulayarak takım çalışmalar da yaptık. Yeni yöntemler de geliştirdik bu uygulama yöntemiyle ilgili ve hastaların genel olarak diğer yöntemlerden daha memnun olduğunu bu çalışmalara dayanarak söyleyebilirim. Burada da kriter şu: hastanın daha çok ağrıdan şikayet ediyor olması lazım. Genikular arter embolizasyonu diyoruz buna. Hareket kısıtlılığından çok diz ağrısı dominant olan üç aydan uzun süren hastalarda eğer evre iki ve üç tutulum varsa damarlardan girerek dizlerdeki enflamasyona sebep olan küçük damarları antibiyotiklerle tıkadığımızda oradaki iltihap kısır döngüsü ve sinirlerin aşırı uyarılması azalıyor ve uygun hastalar seçildiğinde üç dört seneye kadar etkili oluyor bu. Ve ciddi ağrıları azalttığı için hastaların yaşam kalitesi çok artıyor ve çok mutlu olan hastalarımız var. Ama tabii ki en ileri devredeki bir hastaya yaparsak etki oldukça kısa sürüyor. Yani üç ay kadar kısa sürdüğü olabiliyor bu etkilerin. Bir de dikkat edilmesi gereken, romatoid artrit bir tutulumu varsa, romatizmal bir diz tutulumu varsa ve bu e, ispatlanmışsa kan tahlillerinde bu yöntemlerin uygulanmaması ve hastaların direkt bir romatologla görüşerek uygun ilaç tedavisiyle tedavi edilmesi gerekir. Yoksa embolizasyon bunların bir kısmını rahatlatırken bir kısmını daha kötü yapabilir. Bunun dışında radyofrekans yöntemi var. Radyofrekansta da direkt ağrıyı oluşturan birkaç sinir var dize. Onların yanına girerek o sinirleri ısıtıp nöromodülasyon yöntemiyle altı ay bir sene kadar sessizleştirilmeleri ve ağrının azaltılması yöntemi.